Kongre hazırlıkları tüm hızıyla sürüyor. Bu haberin ayrıntısını birazdan vereceğiz. Öncesinde Çekmeköy Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bir kısa film yarışması var. Bugün de o ödül töreni düzenleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasını ekranlara getiriyoruz. O ödül töreninde.
Sevgili İstanbullular, değerli Çekmeköylüler, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Çekmeköy Belediye'miz tarafından düzenlenen Adalet ve Merhamet konulu kısa film yarışmasına iştirak eden sinema sevdalısı gençlerimizi tebrik ediyorum. Yarışmada ön seçici kurul ve jüri tarafından başarılı bulunarak bugün gösterimi yapılacak olan ve dereceye giren eserlerin sahiplerini ayrıca kutluyorum. Bu güzel programı düzenledikleri için Çekmeköy Belediye Başkanımıza ve ekibine, ayrıca yarışmaya destek veren kurumlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Geçtiğimiz yıl Çekmeköy Belediye'mizin Siyer-i Nebi yarışması ödül törenine katılmıştık. Bugün de yine medeniyetimizin çok önemli, sevgili gençler, bir kültür programı içerisindeyiz. Onun için bu kültür programının hassasiyetine dikkat ederseniz sizleri ayrıca kutlarım. Bugün de yine medeniyetimizin çok önemli iki kavramı olan adalet ve merhamet temasıyla düzenlenen kısa film yarışması ödül töreni vesilesiyle sizlerle birlikteyiz. Merhamet deyince ister istemez akla önce anneler geliyor.
Dünyada bir annenin evladına olan merhametiyle mukayese edilebilecek derecede pek az insani duygu olabileceğine inanıyorum. Her yıl Mayıs ayının ikinci pazarı, yani bugün tüm dünyada Anneler Günü olarak kutlanıyor. Hangi yaşta olursa olsun tüm annelerin bu güzel gününü kutluyorum. Anneler Günü için bir günün yeteceğine inanan birisi değilim. Anneler Günü itibariyle üç yüz altmış beş günün tamamı her an Anneler Günü'dür. Terörle mücadele sırasında evlatları şehitlik mertebesine ulaşan anneleri bu anlamlı günde ayrıca tebrik ediyorum. Dün Malatya'da bazı şehitlerimizin anneleriyle bir arada oldum. Fakat onların vakarına, onların vakur duruşuna gerçekten hayran olmamak mümkün değildi. Bu anneler evlatları şehit oldu. Üsteğmen, uzman çavuş, ama onlar yine dimdik ayaktaydı. Allah onlardan razı olsun. Ve üç tane evladım daha var. Onlar da bu yolda şehit olsunlar, vatanımız için şehit olsunlar, onları da fedaya hazırım diyecek kadar vakur anneler. Eşleri şehadet şerbetini içtiği için bugün evlatlarıyla baş başa geçiren annelere de özellikle selamlarımı iletiyorum. Cennetin ayakları altına serildiği annelerimiz için ne söylesek, ne yapsak inanın bana onlara olan minnetimizi ifade etmeye kafi gelmez. Ayaklarının altı öpülesi anneler, babalar değil. Onun için anne bambaşka. Onların yeri çok çok farklı. Anneyi ve babayı kaybetmenin yaşı olmadığını yakından biliyorum. Babanızı kaç yaşında kaybederseniz kaybedin, artık yetim kalmışsınız demektir. Annenizi kaç yaşınızda kaybederseniz kaybedin, artık öksüz kalmışsınız demektir. Kendi annem başta olmak üzere ebediyete irtihal etmiş tüm anneleri de bu anlamlı gün vesilesiyle rahmetle, hasretle yad ediyorum. Bir kez daha tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Değerli kardeşlerim, tabii böyle muhteşem bir çatı altında, böyle muhteşem bir kültür sanat merkezinde ki İstanbul'un değil, inanıyorum ki dünyanın önemli merkezlerinden bir tanesi. İnşallah ikincisini de bizim Ankara'daki külliyemizde yapıyoruz. Onu da önümüzdeki haftalarda bir iki ay içerisinde inşallah açacağız. Tüm halkımızın, milletimizin emrine sunacağız. Tabii burada pek çok ilkleri içinde barındıran bu yarışmaya yirmi farklı ülkeden beş yüzü aşkın başvurunun yapılmış olması dahi başlı başına projenin başarısına işarettir. Amatör ve profesyonel sinemacıların adalet ve merhamet temalı böyle bir yarışma için harekete geçmiş olmaları doğrusu beni heyecanlandırdı ve mutlu etti. Açık konuşmak gerekirse sinema kendi medeniyet ve kültür dünyamıza uygun ürünler bakımından çok da verimli bir alan değildir. Elbette bir kısmı da burada olan kıymetli sinemacılarımız büyük mücadeleler ve emeklerle ciddi ürünler ortaya çıkmasını sağlamışlardır. Ama sektörün büyüklüğü ve etki alanını dikkate aldığımızda yapılanların yapılması gerekenlere göre çok az olduğunu görüyoruz. Sıkıntı burada. Son yıllarda bu doğrultuda bir takım ümit verici gelişmelere şahit oluyorsak da henüz arzu ettiğimiz seviyenin oldukça gerisindeyiz. Şimdi Kültür Bakanlığımız sinema dünyası ile alakalı yeni bir atağın, yeni bir hamlenin içerisinde. Temennim odur ki inşallah bu geri kalmışlığımızı süratle başarır ve burada da dünya ile bir rekabetin içerisine girmiş oluruz. Kültür ve sanat alanında söz sahibi olmayan bir düşüncenin, bir mücadelenin kalıcı başarıyı yakalaması oldukça güçtür. Siyasi iktidar önemlidir. Ekonomik iktidar önemlidir. Ama sosyal iktidarla taçlandırmadığınızda buralarda elde ettiğiniz başarıları sürdürülebilir kılamazsınız. Onun için kültür, onun için sanat çok çok önemli. Katıldığım bu tür programlarda ilgili arkadaşlarımızı eğitim, kültür, sanat konularındaki eksiklerimizi gidermemiz konusunda hep teşvik etmeye çalışıyorum.
Çekmeköy Belediyemiz bu projesiyle sinema alanında takdire şayan bir gayret ortaya koymuştur. Bu çabanın diğer belediyelerimize ve sivil toplum kuruluşlarına da örnek olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar, hayatın her alanında adalete ve merhamete ekmek kadar, su kadar, hava kadar ihtiyaç duyduğumuz bir dönemden geçiyoruz. Dünyanın bir köşesinde masum insanlar katledilirken, dünyanın diğer tarafında milyarlarca kişi yürekleri acıtan bir kayıtsızlık içinde kendi konforunu yükseltmenin peşinde koşuyor. Zalim diktatörlerin, acımasız terör örgütlerinin tehdidinden kaçan biçare çocuklar ve kadınlar karşılarında şefkatle açılmış kollar değil, kapatılmış kapılar, duvarlarla örülmüş sınırlar buluyor. Afrika'da, Asya'da sayıları milyarı bulan insanlar açlık tehdidi altında yaşarken, Batı'da obezlik giderek bir sorun haline dönüşüyor. Bakın şunu söyleyeyim. Bizim ülkemiz de şu anda obezlikte hatırı sayılır bir konuma gelmiş vaziyette. Bir obezlik tehdidi altındayız Türkiye olarak. Dünyamızın uzaydan çekilen görüntülerinde geceleri belli bölgeler ışıl ışılken diğer bazı bölgelerin derin bir karanlığa gömülü olduğu net bir şekilde seçilebiliyor. Velhasıl adaletsizlik ve merhametsizlik her tarafı sarmış durumda. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Hemen yanı başımızdaki Suriye'de altı yıldır yaşananlar karşısında insanlık çok kötü bir sınav vermiştir. Türkiye gönlünü ve sınırlarını mazlumlara ve mağdurlara açarken üç maymunu oynayanlar konu kendileri olunca ilk iş kapıları kapattılar. İşte bunlarda merhamet yok. İşte bunlarda adalet yok. Bunlarda diktatörlük var. Bunlarda zulüm var. Biz meseleyi kaynağında çözmeyi, Suriye'de güvenli bölge oluşturarak insanları göç etmeye zorlayan sebepleri ortadan kaldırmayı teklif ettiğimiz halde meseleyi ısrarla başka yönlere çekmeyi sürdürdüler. Suriye'de DAEŞ terör örgütüyle mücadele ettiğini söyleyenlerin hiçbiri ne bizim kadar örgüte zayiat verdirmişlerdir ne de bizim kadar bedel ödemişlerdir.
Bir yandan canlı bombalarla, diğer yandan Kilis'e yönelik saldırılarla canımızı yakan bu örgüte karşı mücadelemizde bizi yalnız bıraktılar. Ankara ve İstanbul'da patlayan bombalara verilen tepkilerle Paris'te, Brüksel'de yapılan eylemlere verilen tepkiler arasındaki fark adaletsizliğin somutlaşmış halinden başka bir şey değildir. Türkiye üç milyon göçmeni topraklarında barındırırken üç yüz bin göçmene tahammül edememek, işte örnek veriyorum, merhametsizliktir. Uluslararası kuruluşların yapısı ve işleyişi, adaletsizliği derinleştiren, merhametsizliği ödüllendiren bir pratiğe sahiptir. Biz dünya beşten büyüktür derken Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısı nezdinde işte bu çarpıklığa karşı itirazımızı da dile getiriyoruz. Adalet var mı? Yok. Beş tane daimi üye dünyanın kaderini belirliyor. Adaletsizlik bir defa orada tamamıyla pekişmiş vaziyette. İşlerine geliyor mu? Gelmiyor. Ne diyoruz biz? Dünyada şu anda yüz doksan beş yüz doksan altı ülke Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun üyesi mi? Üyesi. Gelin bunların tamamını on beş on beş mi yaparız? yirmi yirmi mi yaparız? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin üyesi olsunlar. Dönerli olarak her kıtadan, her dinden Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde üyeler olsun. Kabul etmiyorlar. Şu anda sadece Avrupa, Asya ve Amerika'nın parsellediği bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi var. Din olarak sadece Hristiyanların oluşturduğu bir konsey var. bir virgül yedi yüz milyon Müslümanın olduğu bu dünyada orada hiçbir Müslüman ülke yok. Efendim olur mu? Geçici konsey üyelerinin içinde var ya, onların hiçbirinin orada takdir yetkisi yok ki. Onların belirleyiciliği yok ki. Kimi aldatıyorsunuz? Kimi uyutuyorsunuz? Ama biz bunu seslendirmeye devam edeceğiz. Seslendirmeden bu iş olmaz. Söyleye söyleye, konuşa konuşa, anlata anlata er veya geç bu ülkede beş ülkenin dışındaki yüz doksan ülkenin de orada temsilini sağlayacağız, sağlamamız lazım.
Bakın şu anda Suriye'de beş tane daimi üyenin bir tanesi hayır diyorsa siz orada herhangi bir adım atamazsınız. Böyle bir adalet olur mu ya? Siz böyle bir güvenlik konseyinden adaleti nasıl beklersiniz? Kendimizi niye aldatıyoruz? Hazreti Ömer el-adlu esasül mülk diyor. Mülkün esası, temeli adalettir. Bazıları bunu mal mülk anlamına anlıyor. Aslı o değil. Oradaki mülk ifadesi devlettir. Yani devletin esası adalettir. Temeli adalettir. Eğer adalet yoksa o devletin ayakta durması mümkün değildir. Onun için adalet üzere kurulu bir devlet. İşte hedef bu olmalı. Mazlumların ahı pahasına kendilerine güvenli ve refah içinde bir gelecek kurmaya çalışanların abad olması mümkün değildir. Bu çarpık düzen eninde sonunda çökecektir. İşte o gün, bugün kendi çıkarları için her türlü haksızlığa göz yumanlar kendileri de adalete ve merhamete muhtaç hale geleceklerdir. Biz insanlık böyle bir felakete maruz kalmadan harekete geçilmesini, adım atılmasını istiyoruz. Çağrımız da, çırpınışımız da bunun içindir. Bu kısa film yarışmasındaki eserlerde ifade edilmeye çalışıldığı gibi insanlığın vicdanında adalet ve merhamet ışığının bir an önce yanmasını temenni ediyorum. Değerli kardeşlerim, dünya sadece binaların daha büyüğü, teknolojinin daha hızlısı, kazancın daha çoğu, eğlencenin daha koyusu peşinde koşulacak bir yer değildir aslında. Sadece güçlünün, sadece zenginin, sadece silahı çok olanın sözünün geçtiği bir dünya hiç kimse için güvenli bir yer olamaz. Türkiye olarak kendimiz, dostlarımız ve tüm insanlık için daha iyi bir dünyanın inşasına katkıda bulunma, hatta öncülük etme sorumluluğumuz olduğuna inanıyoruz. Şu anda dünyada en az geri kalmış ülkelere yardım konusunda ilk üç sırada hangi ülkeler var? Amerika, Türkiye, İngiltere.
Şimdi sevgili kardeşlerim, eğer milli gelire oranla baktığımız zaman birinci sırada hangi ülke var biliyor musunuz? Türkiye. Çünkü Batı'da, dünyada milli geliri bizim çok çok üstümüzde olan ülkeler bizim şu anda bu geri kalmış ülkelere verdiğimiz desteği hiçbirisi vermiyor. Veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Veren el, alan elden üstündür. Biz buna inanarak yola çıktık. Şark'ın sevgili kumandanı Selahaddin Eyyubi gibi, evet, zaferle değil, seferle mükellef olduğumuz inancıyla bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Biz ülkemizi diğer insanlara tahakküm etmek için büyütmeye, güçlendirmeye, geliştirmeye çalışmıyoruz. Gayemiz insanoğlunun istikbalini tehdit edecek düzeye ulaşan bu tehlikeli gidişatı değiştirmek, mazlumların ve mağdurların umut kapısı haline gelebilmektir. Dünyanın dört bir yanına yaptığımız ziyaretlerde gördüğümüz bir gerçek var. Bizim medeniyetimizden, bizim ecdadımızdan başka kim diğer coğrafyalara gitmiş, diğer hayat alanlarına el atmışsa geride sömürüden, zulümden, acıdan başka bir şey bırakmamıştır. Sadece biz yüzlerce yıl boyunca yönettiğimiz topraklarda hayırla yad edileceğimiz güzel hatıralar bırakmışız. Eserlerle, camilerimizle, kervansaraylarımızla, köprülerimizle, okullarımızla bunu başka yapan hiçbir ülke yok. Bugün Osmanlı'nın hakimiyeti ve himayesi altında olan topraklarda altmış dört ayrı devlet bulunuyor. Hiçbirinde de sömürünün, zulmün, baskının izini göremezsiniz. Bunlara dair şikayet işitemezsiniz. Tam aksine orada merhameti görürsünüz, adaleti görürsünüz. Ve bu konuşulur. İslam'ın dünyaya yayılması kılıç zorundan ziyade tebliğ yoluyla olmuştur. İşte böyle bir müktesebatla insanlığın geleceğinde daha aktif bir rol oynamak istiyoruz. Onun için sinema çok büyük önem arz ediyor.
Ve kültür, sanat çok büyük önem arz ediyor. Bu konuda en büyük görev, evet, bu alanda faaliyet gösteren dostlarımıza, arkadaşlarımıza düşüyor. Yeni Türkiye'nin inşasını bunun yanında da gençlerimizle birlikte yapacağımıza inanıyorum. Evet, biz iki bin yirmi üç hedeflerimizi birer birer hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ama unutmayalım ki iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarımızın sahibi bugünün gençleri ve onlardan sonra gelen nesiller. İşte bu nesil Asım'ın nesli olacaktır. Ne diyor Mehmet Akif? Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmazsa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Bu duygularla bir kez daha Çekmeköy Belediyesi kısa film yarışmasının hayırlı olmasını diliyorum. Gösterimi yapılacak ve ödül alan filmlerin sahiplerini kutluyorum. Adaletin ve merhametin hakim olduğu bir dünyada hep birlikte çok daha sevgi dolu geleceği paylaşmak üzere hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyor ve Zat-ı Devletlerini bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu o konuşmayı ekranlara getirdik. Çekmeköy Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Uluslararası Kısa Film Festivali'nde kısa film yarışması.